Bu videoda 2024 yılının ilk 8 ayında vefat eden tüm oyuncuları bulacaksınız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayla Algan, usta şarkıcı ve oyuncu Ayla Algan 1937 yılında İstanbul'da doğmuştur. Usta oyuncu 40'a yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. 4 Ocak 2024 yılında 87 yaşında beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. Yüksel Uzel. Yüksel Uzel 19 Nisan 1950 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Usta bir ses sanatçısı olan Yüksel Uzel 1988 yılında Tarık Tarcan ile Islak Sokak filminde başrol oynadı. 7 Ocak 2024 yılında kanser sonucu 74 yaşında vefat etti. Ergin Duru. Ergin Duru 22 Haziran 1963 yılında Eskişehir'de doğdu. Kurtlar Vadisi, Kaygısızlar gibi dizilerde oynadı. 21 Ocak 2024 tarihinde kalp krizi sonucu 60 yaşında vefat etti. Hikmet Taşdemir. Usta oyuncu Hikmet Taşdemir 24 Kasım 1942 yılında Erzurum'da doğmuştur. Usta oyuncu 120'ye yakın dizide ve sinema filminde oynamıştır. 25 Ocak 2024 tarihinde akciğer kanseri sonucu 82 yaşında vefat etmiştir. Gülbin Aray. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Gülbin Aray 1936 yılında İstanbul'da doğmuştur. Usta oyuncu Yeşilçam'da 60'a yakın filmde oynamıştır. 1 Şubat 2024 tarihinde 88 yaşında vefat etmiştir. Sevda Ferdav. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Sevda Ferdav 15 Ağustos 1942 yılında Balıkesir'de doğmuştur. 160'a yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. 17 Şubat 2024 yılında 82 yaşında vefat etmiştir. Tolga Savacı. Usta oyuncu Tolga Savacı 6 Mayıs 1963 yılında İstanbul'da doğmuştur. 30'a yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. 26 Şubat 2024 tarihinde kalp krizi sonucu 61 yaşında vefat etmiştir. Efe Deprem. Genç oyuncu Efe Deprem 12 Mayıs 1982 yılında İstanbul'da doğmuştur. Pulsar, 80'ler ve Eve Dönüş gibi birçok dizide oynamıştır. 5 Mart 2024 tarihinde trafik kazası sonucu 42 yaşında vefat etmiştir. Kayhan Yıldızoğlu. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Kayhan Yıldızoğlu 28 Mayıs 1933 yılında İstanbul'da doğmuştur. Usta oyuncu 220'den fazla dizi ve sinema filminde oynamıştır. 9 Mart 2024 tarihinde yaşlılığa bağlı nedenlerden 91 yaşında hayatını kaybetti.
Arif Keskiner, usta isim Arif Keskiner 1 Kasım 1938 yılında Osmaniye'de dünyaya geldi. Film yapımcısı, yönetmen ve yazar olan Arif Keskiner, Yeşilçam'da 3 filmde oynamıştır. 12 Mart 2024 tarihinde kan hastalığı sonucu 86 yaşında vefat etmiştir. Ali Sirmen, hukukçu, gazeteci, yazar ve oyuncu Ali Sirmen 10 Kasım 1939 yılında İstanbul'da doğmuştur. 12 dizi ve sinema filminde oynamıştır. 17 Mart 2024 tarihinde 85 yaşında vefat etti.
Batuhan Berkay Göksu, genç oyuncu Berkay Göksu 1991 yılında doğmuştur. Seni Yaşatacağım adlı dizide oynamıştır. 17 Mart 2024 tarihinde kanser sonucu 33 yaşında vefat etmiştir.
Bahar Öztan, Yeşilçam'ın Gamzeli Güzel Bahar Öztan 11 Ağustos 1962 yılında Hatay'da doğmuştur. Usta sanatçı 60'a yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. 21 Mart 2024 tarihinde 62 yaşında kolon kanseri sonucu vefat etmiştir. Serdar Kebapçılar, oyuncu ve vücut geliştirme sporcusu Serdar Kebapçılar 2 Şubat 1958 yılında İzmir'de doğmuştur. 25 Mart 2024 tarihinde 66 yaşında vefat etmiştir. Usta sanatçı Yeşilçam'da 4 filmde oynamıştır. Şakir Öner Günhan, Türk halk müziği sanatçısı Şakir Öner Günhan 1942 yılında Bursa'da doğmuştur. Usta sanatçı Yeşilçam'da 1976 yapımı Çizmeli Kedi filminde oynamıştır. İlk kez 2020 yılında teşhis konulan ve 3 kez nükseden kalın bağırsak kanseri sebebiyle 13 Nisan 2024 tarihinde 82 yaşında vefat etti. Armağan Şenol, orkestra şefi ve şarkıcı Armağan Şenol 1928 yılında dünyaya gelmiştir. 1955 yılında Ebediyete Kadar, 1969 yılında ise Çile adlı filmlerde rol almıştır. 27 Nisan 2024 tarihinde 96 yaşında vefat etmiştir.
Oğuz Boy Vedat Şahin, genç oyuncu Oğuz Boy Vedat Şahin 1977 yılında doğmuştur. İkinci Bahar ve Evdeki Yabancı gibi dizilerde oynamıştır. 10 Mayıs 2024 tarihinde 47 yaşında vefat etmiştir.
Ayten Gökçer, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Ayten Gökçer 26 Ocak 1940 yılında Ankara'da doğmuştur. Usta oyuncu 20'ye yakın filmde ve dizide oynamıştır. Usta oyuncu inme sonucu 14 Mayıs 2024 tarihinde 84 yaşında vefat etti. Erkan Yolaç, usta sunucu oyuncu Erkan Yolaç 24 Şubat 1935 yılında Kırklareli'nde dünyaya gelmiştir. Usta isim Yeşilçam'da 3 filmde oynamıştır. Çoklu organ yetmezliği sonucu 16 Mayıs 2024 tarihinde 89 yaşında vefat etti.
Gülşah Çamoğlu, genç oyuncu Gülşah Çamoğlu 30 Mayıs 1986 yılında Ankara'da doğdu. Unutma Beni, Behzat Ç., Umudun Kıyısında, Yüksek Sosyete ve Kasaba Doktoru gibi dizilerde yer aldı. Kanser sonucu 29 Mayıs 2024 tarihinde 38 yaşında vefat etti. Ahmet Uğurlu, usta oyuncu Ahmet Uğurlu 2 Ağustos 1952 yılında Konya'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu 20'ye yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. 29 Mayıs 2024 tarihinde kanser sebebiyle 71 yaşında hayatını kaybetmiştir. Asuman Tuğberk Yolaç, eski Türkiye Güzellik Kraliçesi ve oyuncu Asuman Tuğberk Yolaç 30 Kasım 1951 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. 1975 yapımı sinema filminde oynamıştır. 2 Haziran 2024 tarihinde 73 yaşında vefat etmiştir. Usta oyuncu aynı zamanda ünlü sunucu Erkan Yolaç'ın da eşidir. Fatma Karanfil, usta oyuncu Fatma Karanfil 3 Şubat 1952 yılında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu 70 civarında film ve dizide oynamıştır. 4 Haziran 2024 tarihinde kanser sonucu 72 yaşında vefat etmiştir. Murat Soydan, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Murat Soydan 2 Ekim 1940 yılında Kırklareli'nde dünyaya gelmiştir. 170'e yakın sinema ve dizi filmde oynamıştır. 11 Haziran 2024 tarihinde kalp krizi sonucu 83 yaşında vefat etti. Özlem Akınözü, usta oyuncu Özlem Akınözü 13 Ekim 1964 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu Sensiz Olmuyor, Tek Türkiye, Karagül, Zeytin Tepesi ve Deliha gibi yapımlarda rol aldı. 20 Temmuz 2024 tarihinde kanser sonucu 60 yaşında vefat etti. Şener Kökkaya, Şener Kökkaya 30 Mayıs 1943 yılında Antalya'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu, Sürü, Uzun Bir Gece, Vizontele gibi 20'den fazla yapımda yer almıştır. 20 Temmuz 2024 tarihinde 81 yaşında vefat etmiştir. Salahsun Hekimoğlu, usta oyuncu Salahsun Hekimoğlu 1 Ocak 1950 yılında dünyaya gelmiştir. Hayat Bilgisi, Diriliş Ertuğrul, Kurtlar Vadisi gibi 30'a yakın yapımda yer almıştır. 27 Temmuz 2024 tarihinde 74 yaşında vefat etmiştir. Uğur Taşdemir, usta sanatçı Uğur Taşdemir 20 Ekim 1965 yılında Yozgat'ta dünyaya geldi. Usta bir seslendirme sanatçısı olan Uğur Taşdemir, ünlü oyuncu Nicolas Cage'i seslendiren kişi olarak bilinir. İz Peşinde, Mahallenin Muhtarları, Kurtlar Vadisi gibi 30'a yakın dizide oynamıştır. Uğur Taşdemir 28 Temmuz 2024 tarihinde 59 yaşında vefat etmiştir.
Kenan Işık. Kenan Işık 1 Ekim 1947 yılında Malatya'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu sunucu olan Kenan Işık yaklaşık 20'ye yakın dizi ve sinema filminde oynamıştır. Beyin kanaması sonucu 10 yıl komada kaldıktan sonra Temmuz 2024 tarihinde 77 yaşında vefat etti. Genco Erkal. Usta sanatçı Genco Erkal 28 Mart 1938 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta bir tiyatrocu olan Genco Erkal, Yeşilçam'da birkaç filmde oynamıştır. 31 Temmuz 2024 tarihinde 86 yaşında vefat etti. Sema Çeyrekbaşıoğlu. Usta oyuncu Sema Çeyrekbaşıoğlu 1951 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Genellikle dizilerde oynayan usta oyuncu Yeşilçam'da Kuyucaklı Yusuf, Koltuk Belası gibi 7 sinema filminde oynamıştır. Beyni Pıtlatma sonucu 5 Ağustos 2024 tarihinde 73 yaşında vefat etmiştir. Aydemir Akbaş. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Aydemir Akbaş 25 Şubat 1936 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu 109 sinema filminde ve birçok dizide oynadı. 17 Ağustos 2024 tarihinde 88 yaşında kanser sonucu hayata gözlerini yumdu. Tuncay Akça. Usta sanatçı Tuncay Akça 16 Aralık 1963 yılında Kastamonu'da dünyaya geldi. Hababam sınıfının bacaksız olarak tanınan Tuncay Akça, Yeşilçam'da 30 civarında filmde ve birçok dizide oynadı. 17 Ağustos 2024 tarihinde 61 yaşında kalp krizi sonucu vefat etti. Sevil Üstekin. Usta sanatçı Sevil Üstekin 7 Nisan 1945 yılında Elazığ'da dünyaya gelmiştir. Kemal Sunal'la birlikte oynadığı Kapıcılar Kralı filmiyle ve Mahallenin Muhtarları dizisiyle tanınmıştır. 23 civarında dizi ve sinema filminde oynamıştır. 27 Ağustos 2024 tarihinde kanser nedeniyle 79 yaşında hayatını kaybetmiştir.